Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte harika bir Jett oynayışı göreceğinizi tahmin etmek istiyorum tabii ki. Ama burada olduğu gibi yanlış kararlar da verebiliyorum.
Spike A'da düştü.
Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bu da tekrar kaydı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bence Phoenix burada çok akıllıca davrandı bence.
Ta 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 ta. Kaptım Spike'ı.
Olsun. En azından denedim. Şimdi de burada. Bu arada ilk defa bu oynadığım oyunda reklamımızı yaptım. Dedim acaba abone olur musunuz diye rica ettim oradaki insanlardan. Hani çok iyi karşıladılar. Çok tatlı insanlardı. Ama yazmaktan oynuyorum. <laughs> Tek sorun oydu. Baksana hala yazı yazıyorum muhtemelen. Ki evet yani hatırlıyorum, yazı yazıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Ya 3 tane adam var. Üçünü de vuramıyorum yani. Neyse. Olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Yazık, ablam nasıl hepsini öldürsün ya.
Av başladı.
Jett de oynayabilirim aslında ya. Çok tatlı bir karakter zaten. Yani böyle uçmalı kaçmalı en sevdiğim. Bunu bir düşünebilirim. Genelde Clove oynuyordum ya da Viper falan çok seviyorum oynamayı. Ama bu oyuna da geldim.
Görüşürüz.
Şansa vurdum yani muhtemelen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Benim bu arada ilk defa internetim gitti.
Bir düşman kaldı. 3.
Yani kaç senedir oynuyorum yani internetim mahvoldu bu oyunda, anlamadım.
Ultim hazır. Görüş kısıtlanıyor. Tek tabanca.
Neyse olsun, yine de hallettik yani.
Bu arada düşüncelerinizi merak ediyorum.
Spike A'da düştü.
Paylaşırsanız sevinirim. Başka...
Bir düşman kaldı.
Eyvah olsun enti. Sonra bence ablam yapardı da Phoenix biraz erken oldu davrandı yani.
Çok eğleneceğiz.
<laughs> Heyecandan çok şey yapamadım. <laughs>
Biri daha gitti.
Ay. Çok komikti. Bir anda Neon'u görünce şey oldu.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Hadi yaparsın Fade.
İndir.
Gururumuz Fade. Yaparsın Ranix. Olsun. Ben senden razıyım. Ranix ablam bu arada.
Av başladı.
Ding.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ding.
Spike B'de düştü.
Ama yani Reyna'yı görünce cidden elim ayağım tutmuyor yani. Reyna'lar çok iyi oynuyor. Odin'e karşı alır mıyım? Tabii ki alırım. Ama Vandal olan bir Reyna'yı alt edemem.
Spike B'de düştü.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal.
Çözüldü.
Cım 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 cım.
Tek tabanca.
Bence biraz uzun, daha fazla sürmesini istediği için bence öyle yaptı. Tony Montana. Bir tur daha oynamak istedim.
Spike B'de düştü.
Silah var.
Ben burada ablamı Sage zannettim. Diyorum buraya duvar yapar mısın diye hareket yapıyorum ablam evet.
Bir düşman Tertemiz.
Helal. Çok iyiydik bence. Yani bir de MVP oldum. Takım MVP'si. Reyna'ya geçemedik ama onu zaten geçebileceğimi zannetmiyorum. Neyse. Ama umarım hoşunuza gitmiştir <laughs> arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.